Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün ıssız bir eve gireceğiz, terk edilmiş bir eve. Yanımda arkadaşlarım var.
Ben Mustafa Alpersan.
Seda bende. Seda Nuray Yılmaz.
Evet, bugün gireceğiz, içinde neler var bakacağız. Hadi gidelim.
Annem de gelirim aa diye böyle.
Arkadaşlar eve geldik, bakın. Terk edilmiş, şimdi girmeye başlayacağız. Heyecanlı mıyız?
Evet.
Evet.
Yalan söylemeyin oğlum.
Bağıracağım kes diye.
Bir dakika, aç lan kamera. Hadi ya gelin.
Arkadaş gel Mustafa, konuşuyordun, atıp tutuyordun orada, hadi.
İyi hadi yürü. Atıp tutmak yani.
Taş alsak mı elimize? Bismillahirrahmanirrahim. Bir yardım atın, bir el atın, bir şey yapın.
Gel.
Sağ ol.
Bunu okuyayım, kapı açılmıyor, bir şey var arkada herhalde.
Hayır hayır, yapma.
Sikim korktu bak.
Yapma yapma.
Seni bıçak bıçak.
Ya bir sessiz ol ama, sessiz ol. Ya tamam, sakin ya.
Ay bu ne?
Burada dabbe çekilir ya. Ama yazılar falan var.
Mutlu.
O olmayan yanımızı o tamam. Üşüyorum, yaklaş.
Bir gel. Bir dakika.
Her yerde bir sürü yazı var. Çok tehlikeli aslında.
Burada var ya, ben tünel çektirmediyse
Birkaç tane katı var buranın. İki katlı. Aşağı mı yukarı mı ilk önce?
Ay bence keşke.
Şu merdivenler çok tehlikeli, onu söyleyeyim.
Hangisi?
Yani bunlar hemen ölebiliriz yani.
Ne?
Biz aşağı, siz yukarı.
<laughs>
Ayrılacağız dedi.
Ama sizde de bir kamera olması lazım.
Ben aşağı
Size bir şey söyleyeyim, bence hep birlikte gidelim.
Evet evet, <laughs> ayrılmayın.
Bence de. Ayrılmak hiç iyi bir fikir değil yani.
Ya bok yersek birlikte yiyelim.
Bıçak bir şey al elinde kesin.
Var var, bıçak var, bıçak var, aldık biz.
Kendini kesersin.
Aynen öyle olur.
Hadi sen uğraşmayalım ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel.
Burayı
Çatlak zaten ya, görmüyor musun?
Ya dur ya.
Burayı camsal sele geldi düşünsene.
Yapma yapma.
Yapma ya bak, yapmıyoruz. Öyle hareketler yapmıyoruz arkadaşlar.
Aynen. Hadi yukarı çıkalım.
Hadi yukarıya çıkıyoruz. Ya önce sen çıkarsan.
Bir gecikme önce sen.
Yok önce sen. Önce sen. Ben en arkada kalamam. Ne yapıyorsun?
Ne gerek var?
Merdiven sağlam değil bence.
Oo, birkaç kat daha varmış ya.
Öbürsünün iki ya. Çatı katta türleri yaratıklar vardır, hiç gitmeye gerek yok.
Ay ben aşağıya bakamıyorum ya.
Bizim yazlıkta da öyle oluyor çünkü bizim yazlıkta 3 katlı böyle villa. En üst katta sıçan muçan her şey var.
Hadi hadi tamam. Her türlü hayvan çıkabilir.
Yalnız burada yerleri falan her yer çatlamış ha.
Bir şey diyeceğim. Ay ben yukarıya da bakamam, aşağıya da bakamıyorum.
Size bir şey söyleyeyim mi? Çok sakat var ya, aşırı.
Nasıl, eğleniyor muyuz?
Hayır, hiç eğlenmiyorum ben şu an. Çok gerildim.
Bakın kaç kat, şu an ikinci katındayız Emin yapma. Var mı orada bir şey?
Size bir şey söyleyeyim mi? Buraya büyük ihtimal ya taş atmışlar ya mermiyle sıkmış.
Yok. Arkadaşlar burada galiba birileri yaşamış. Su şişeleri falan var. Bakın örtüler. Gündüz diye belki olmayabilirler ama.
Fayansları söküp gitmişler veya burası yarıda bitmiş.
Ne oldu?
Taşlanmış mı? Size bir şey söyleyeyim mi? Buraya büyük ihtimal ya taş atmışlar ya mermiyle sıkmışlar. Taşlanmış falan, buralar hep taşlanmış. Ya taşlanmış ya sıkmışlar buraları ha. Bu kesin yaşamıştır. Seni içime çektim bir nefeste. 22. aşk için ölmeli ben bu ömrüm. Ya taşlanmış ya sıkmışlar boşuna.
Birileri yaşamış galiba burada arkadaşlar.
Bu kesin yaşamıştır.
Şişeler, örtüler var. Bakın. Her yere darmadağın edilmiş. Yazılar var. Bu neydi?
Seni içime çektim bir nefeste.
Sen mi yaptın?
Ben de bir şey yapmadım.
Aşağı inemeyim ha.
Bence geldiler. Bence biz gidelim artık. Bismillahirrahmanirrahim.
Yok yok, hadi yukarı. Ya gerek yok şimdi ya. Ben biraz gerildim. Hadi yukarı yukarı.
Yok.
Yukarı yukarı.
Burası çok kötü
Yok yok.
Hadi Mustafa, senden bir şey olmaz.
ya. Hayır oğlum, örümcek sevmem ben.
Burada şuraya bir şey sıçmış.
Ha bak, şuraya kadar çıkalım, gel şuraya kadar.
Ya korkmam da tiksinirim yani yaratıklardan.
Ben de fare, örümcek falan hiç sevmiyorum.
Fareden korkabilirim ya.
Fare çıksa altıma sıçarım.
Temiz temiz geç. Koca yürü.
Oğlum buraya çıkma ya.
Evet, burada bir şey yok.
Yürü yürü, burada bir şey yok.
Kimse var mı?
Burası sakat.
Şimdi ikinci kattan aşağı iniyoruz. Üçüncü katta giremedik ama bir şey yoktu sanki. Bakalım. Şu kattan çok korkuyorum.
Çıkılmaz oluyor.
Ben kediler falan görüyordum bir sürü bunun içinde.
Çok ot var.
Bunlar ne olmuş hani koltuk falan mı parçalamışlar?
Galiba.
Galiba.
Aşağı inelim.
Aşağı iniyorsun.
Sigara paketleri, çanta falan gördüm.
İşte burada.
Ben tam teçhizat.
Ne değildi bu oğlum ya.
Ben çok geriliyorum.
Çok yavaş geçme.
Nasıl?
Hadi abi gir. Git Beyza iki bir.
Gelsenize.
Tamam.
Kaçalım siz kalın burada.
Ben korkuyorum. Bir şey olmaz. Olsa zaten içinde ağzını.
Tamam gir işte gir.
Sen de gel.
Hadi gir.
<laughs>
Gel de ben geleceğim oğlum orada duruyor değil mi?
Hadi gel.
İn aşağı tamam.
Hadi ceset var.
Bekleyeceğim var, geleceğim var mı? Falan filan.
Hayır o zaman korkmuyorsan.
Ya oğlum niye şimdi şort giydim bir de ayağımı örümceklere değdireyim ya.
Abi ben geriliyorum. Ben çok geriliyorum.
Biz kaçalım, siz kalın burada.
Ben korkuyorum.
Bir şey olmaz.
Ben gidiyorum.
Rutubetli burası. Siktir gidelim buradan.
Ben gidiyorum.
Hadi gidelim yeter, hadi yürü.
Gerildim şu an.
Rutubetli burası. Siktir gidelim buradan.
İyi hadi çıkıyoruz arkadaşlar.
Çok gerildim şu an. Aşağıya inemedim bile.
Buraya akşam girmen.
Çok gerildim şu an. Aşağıya inemedim bile. Doğru düzgün. Buradan mı?
Ya direkt.
Oğlum çok yalnız var ya sallanıyor baksana nasıl sallanıyor.
Ha bak 60 like gelirse akşam giriyoruz.
Siz akşam girebilirsiniz. Ben o riski alamam. Bak yavaş yavaş ama.
Sert çocuk. Ne yapıyor?
Kapıyı kırdım.
Güçlü bir el at, yardım et. Ay yapma.
Atla atla. Bir şey olmaz.
Yüksek.
Atla sırtıma istiyorsan.
Abi direkt bu neden yapıyorsunuz ki? Şuradan şöyle yapabilirsiniz.
Tamam. Corona olduk.
Siz de oradan gidin. Biz de burada.
Oradan nereye ki?
Oradan dolaşamıyor muyuz?
Oradan çok uzakta.
Çok ot vardır otundan.
Bir ev daha var. Bitişik bir ev var. O yüzden gidilmiyor.
Okey.
Gidin bakın gelin.
Başka var mı bu civarda terk edilmiş?
Ben hiç görmedim bu ilk.
Ben de hiç görmedim. Bir tek bu var işte.
Ama vardır illa yani.
Ev bayağı korkunç yani.
Bak.
Var ya her yerim ısırgan otu oldu. Başka yok mu bu civarlarda böyle bir yer? Ayaklarım çok pis yanıyor ya. Oh! Ayağımda bitki yetişiyor. Dersi kötü.
Kapatayım mı?
Arkadaşlar eve girdik. Gezdik içini iyice. Pek bir şey yoktu ama yaşam izleri vardı sanki. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum. Gerildim, akşam olsa daha da gerilirdim yani.
Bence de.
Akşamları birileri geliyor oraya ya.
Evet.
Bir kere.
Doğru.
Evet. <laughs> Takipte kalın. Hadi görüşürüz.
Abone olun, like atın. Görüşürüz.